Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hatırlıyorsanız en son bir video atmıştım. V S atmıştık. Arkadaşlar onda çok kötü oynadığımdan kusura bakmayın. O videoda on bir bin kupaydım. on dört bin altı yüz seksen altılara geldim arkadaşlar. Ve iki karakter çıktı. Genie, Nani, üç karakter pardon. Ve bir de Surge'üm oldu arkadaşlar. Hepsini hemen göstereyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizlere bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videolar artık gelecek. Bundan önce de arkadaşlar bir video çekmiştiğimi söylemiştim işte. O videoda çok yenildim arkadaşlar. Ben de dedim bir video daha çekeyim aynısından, olmadı. Arkadaşlar o zaman bir arkadaşımızı çağıralım. Yükmo'yu deneyelim. Bu kabul edeceğe benzemiyor. Başka birisini bulalım. Ahmet İnce. Ama bu çok az kupa olduğu için ben bunu kolay yenebilirim. <coughs> V S atalım mı? V S atalım mı? Piper istiyor. Tamam, okey dedim arkadaşlar. O zaman Piper'ımızı alalım. Hmm, arkadaşlar şey olsaydı, bir olsaydı ben daha rahat alırdım. altı yüz üç kupayım bir de. Yani bir de çok iyiyim. Ama arkadaşlar Piper arkadaşımız şöyle bu aksesuar olsun. Hadi başlayalım o zaman. <clears throat> İlk ortaya gitmeyi seçmeyeceğim. Böyle bir şey yaptı. Hata yaptı arkadaşlar. Yani isteyen seçebilir. Aynı karakter olduğumuz için seçebiliriz. Ama ben seçmek istemedim. Ha, Piper'da çok da iyi değilim. Mermilerimi bekleyeyim. Of, o geçmeseydi. Dur. Aynen. İkimiz beraber ortaya gideceğim arkadaşlar. Ultim var çünkü. Tamam arkadaşlar, harika bir şekilde aldık. Ama benim pusmam gerek, canım az. Dur dur. Şöyle güzel bir vur çakmayı istiyorum. Oha, değmedi.
Hop tamamdır arkadaşlar. Ortada güzel arkadaşımızı bekleyelim. Hayır gelmedi. İyi oynuyor bu. Derken bu adam bizi G G yaptı diyelim. Bak yüzde yüz kaçacak. Ben biliyorum bu. <clears throat> Burada değil. Yüzde yüz burada. Oradan yedi harika vuruş. Hop tamam. Arkadaşlar bu eli rahat bir şekilde aldık. Tam havada adam gibi bitirdik. Gel B diyeceğim. B de beni B, B. Seviyor adamın B'si varsa. B'si yok. Hmm, gel bir el daha. Gel bir el daha yazayım. İnternet yokmuşmuşmuş. Az daha beni yeniyordun lan. Nasıl internetin yok? Ben arkadaşımıza pek inanamadım ama belki de doğruyu söylüyordur. Öyle o. Ben yine de internet gitmesin tamam yazdı da gitmemesi benim elimde değil ki internetinin. Ben bu çocuğu anlamadım. İnternet gitmesin tamam mı yazdı? E tamam da ben sanki internetimi alamıyorum. Ama çocuk başka bir şey demek istemişse de tamam yazdım en azından. Ama bunun interneti ya gitti ya da bu bot A F K taklidi yapıyor. Hayır ya abi aksesuar kullandı. İşim zordu. Lan boş ulti harcadık. Öldü adam ya. Of güzel oynuyor. Benden iyi oynayamaz bu adam.
Oy, güzel aldık arkadaşlar. Bir can, bir can, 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 can. Tamam. Hop. Ben hiç ulti kullanmıyorum. Ay, aksesuar kullanmıyorum. Of, efsane. İyi oynuyor. Hayır abi, hedef alma. <gasps> Hapşu. Şu son saniyede bu çocuğu almam gerek. Kaçma oğlum. Oy, güzel. Bir bir. Bir bir olan kazanır. Tebrikler arkadaşımız da güzel oynadı. Bir el kazandı. Arkadaşlar ben bir durdurup geliyorum. Arkadaşlar devam okey yazdı. Şimdi arkadaşlar bu eli o kazandı ya, kendinden emin oldu, o yüzden tamam yazdı. Hadi hayırlısı. İnşallah kazanırız. Benimle oynamak istiyorsanız oyuncu etiketimi hemen söyleyeceğim. Tamam. İlk ileşimizi güzel aldık. Hatta hiç ölmemeyi deneyeceğim lan. Vurmayalım. Gel gel gel. Of, güzel aldı. İyi kaçtı orada. Tebrikler. Helal olsun. Tam bir şey demiyorum ya. Oo, adam helal olsun. İyi oynuyor. Ben bunu alacağım böyle. Kazanmasına izin veremem. Hayır hayır hayır. Hayır abi. Hop, tamam. Aksesuarlı otomu kullanmadan aldım adamı güzel bir şekilde. Değmedi abi. Aksesuar. Hop. Okey. İşimiz zor şimdi. Aksesuarlarımız bitti. Onun da bitmiştir inşallah. Hayır. Tamam.
Hop. Be. Hadi be ya. Ben istesem kaçarım ama can yenilemem gerek benim. Oh. Hmm. Efsane güzel oynuyor. Berabere bir el daha diyeceğim. Berabere bir daha. Okey yazar. Ya da tamam. Tamam okey önce. Abi ben bunu almıştım. O şeyi ona bırakmasaydım. Ama canım gitmek istemiyor oraya. Helal olsun, aksesuar kullandı ama yine de adam iyi oynuyor. Oha! İşim zor abi. Bu el çok zor. Bana G G abi. Adam Piper. Çok iyi. Ama o değmedi. Adam çok pro. Ama bir hile saklanıyor. Tebrikler tebrikler. Bu el bana G G abi. Yüzde yüz yenildim çocuğa. Rezil oldum abi ya. Hayır hayır hayır. Yenilmemem gerek. Hayır. Gözünü seveyim ama. Bunu bana yapamazsın. Oh. Of be. Çok korktum. Alacak sandım. Tamam. Yenildik yenildik yenildik. İmkansız. İmkansız ötesi. Kaçtı.
Of! Of! Helal be. Adama tebrikler olsun ama biz kazandık. İyi yazalım. iki bir iki iki. Ay iki bir lan, ne iki? iki bir. İşte. Ben iki, sen bir yazalım. Çünkü arkadaşlar birinci tur o kazandı diye hatırlıyorum. Birinci tur o galiba, ikinci tur ben galiba, sonra berabere, şimdi de ben. Ama o sondaki şey efsane oldu. Aksesuarla de, dedem de alır kardeş. Neyse. Aksesuar da serbest sonuçta. Ben de kullanıyorum arada. Kaçarak oynuyor. Cenaze aldı, pusuyor arkadaşlar. Adam abi. Tamam abi ya, bu eli yenerse bu video çok uzun olabilir arkadaşlar ama <sighs> oh, tamam. Hıncımı çıkartacağım senden. Bu eli kazanacağım arkadaşlar. Uzatmak istemiyorum. Çok size sıkıcı olur. Dur. iki mermi doldu. İki mermi de seni almayı deneyeceğim bak. Zor zor. Hop tamam. Aksesuarımızı güzel harcadık. Adam pes etti artık. Bak dörtte biter derse kabul etmeyeceğim artık. İyi iyi. Ben kazandım. Ben kazandım yazalım.
üç bir. Arada. Arada gidiyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hemen arkadaşlar söz verdiğim gibi şuradaki kodu yazabilirsiniz. sekiz yüz yirmi sekiz, hatta şuradan göstereyim. sekiz yüz yirmi sekiz V B Y J doksan dokuz yazarak bana arkadaşlık isteklerinizi gönderin. Beraber oynayalım. Arkadaşlar görüşmek üzere.